Bugün Yıldıztepe kasabasında arpa ekimi yapan bir çiftçimizle birlikteyiz. Tarımın öneminin arttığı bugünlerde ekim sürecinde karşılaşılan zorluklar ve hasat beklentilerini, çiftçimizin deneyimlerini sizler için ekranlara getiriyoruz.
Ekim zamanı yerine göre biz güz arpası deriz, bir de yaz arpası deriz. Güz arpasını 10. ayda ekeriz. 10. ayla 11. ay arasında ekeriz. Havalar yani sıcakla soğuk arasında kaldığı ekimde ekeriz. Yaz arpasını da Mart'ta ekeriz. Şubat'la Mart arasında havalar ısındığı zaman ekeriz, o da yaz arpası olur. Ondan sonra arpa ekimleri bu sene ve 3-4 senedir hava şartları nedeniyle biraz verimlerimiz düşük. Ama işte idare ediyoruz yani. Maliyetlerimiz biraz yüksek, gübre fiyatlarımız çok yüksek. Devletimizden bunu rica ediyoruz. Yani gübre fiyatlarımız, çünkü bir çuval gübre 1000 TL oluyor.
Evet.
1000 TL olduğu zaman da biz ekim şeyinde zorlaşıyoruz. Şimdiki yeni gelen nesil çiftçilikten uzaklaşıyor. Yani neden uzaklaşıyor? Pahalılıktan uzaklaşıyor. Gübre fiyatları, ondan sonra yağmurlarımız yok. O da Allah'tan gelen bir şey. Tabii ona bir şey diyoruz. Ama normal yeraltı sularımız çekildiğinden dolayı su çok tüketemiyoruz. Odan zor durumdayız. Şu anda çiftçiler zor durumda. Patatesçi zor durumda, arpacı zor durumda, buğdaycı zor durumda. O da neden zor durumda? Devletimiz şuna şey yapmıyor. Neden şey yapmıyor? Fiyat açıklaması yapıyor. Misal 12 lira, 11 lira fiyat açıklaması yapıyor. Ama üreticiden 8 liradan, 7,5 liradan fiyat alıyor. Ondan sonra millet elindekini satıyor, bitiyor. Ondan sonra fiyatlara bir bakıyoruz. 12 lirada, 13 lirada oluyor. O da ister istemez bizim iştahımızı, üreticimizin kalbini kırıyor, huzurunu bozuyor. Neden? O zaman diyor ki bir insanlar çiftçilik yapmayacağım ben artık. Misal bu sene 50 dekar arpa eken insan seneye diyor ki ben sadece ürettiğimi satamıyorum zaten diyor yani. Bunu hayvanlarıma yedireyim diyor. 50 dekardan 5 dekara, 10 dekara düşüyor. Onu da hayvanlarına tüketiyor. Yani satamıyor. Neden? Çiftçinin elindeki malı ucuza alıp sonradan pahalandırıyorlar. O yüzden dolayı üretemiyor insanlar. Zor durumdalar yani. Çiftçi zor durumda. Benim yıllık 50 dekar, 40 dekar bir ekiciliğim var. Buğday, arpa, yulaf, çavdar
Peki bu ürünlerin satışını nereye yapıyorsunuz ya da nerede kullanıyorsunuz?
usulü. Satışını yapmıyoruz. Çünkü neden yapmıyoruz? Satışını fiyat çok aşağıda olduğu için hayvanlarımıza yedirerek değerlendiriyoruz. Yani onu satsak 6,5 lira, 7 liradan arpayı satıp tutup 12-13 liradan yemin kilosunu almanın bir anlamı yok diye hayvanlarımıza yedirerek tüketiyoruz. Yani satım işini yapmıyoruz. Buğdayımızda kendi yiyeceğimiz kadarını ekebiliyoruz. Yani yıllık bir ürettiğimiz bir ton, 2 ton neyse onu yapıp onu yiyoruz. Geri kalan da satışı yapmıyoruz. Şimdi yerine göre teknolojiye ayak uydurduğumuz yerler de var. Ama ben çocukluğumda yaşadığım bu geri geri traktörle biçme şeyini, özlemini yaşadığım için biraz çocukluğum 12 yaşında İstanbul'a gittim, 13 yaşında. 24-25 yaşında geri geldim. Ondan sonra çiftçiliğe başladım. O özlemi yaşamak için traktörümle biçiyorum, patoza sap atıyorum, saman atıyorum. O şekilde yapıyorum. Büyük tarlalarımızda böyle traktörle yapamayacağımız yerlerimizde kara biçerlerimiz var. Kara biçerlere veriyoruz. Saman yapılacak güçlü olan yerlerimiz olduğu zaman onları saman yapan şey yapıyoruz.
Ama genellikle 3-4 senedir traktörüm var. Traktörümde yani eski şeyleri tatmak için, o güzellikleri tatmak için yani hani derler ya eskilerde kaldı bet bereket, hani dökülen buğdayları toplardık, çavdarları toplardık. Eskiden bir lezzet vardı. Devletimiz çiftçiliğimize sahip çıksınlar.